Tabii bütün gece antrikot, paça falan dedik. Sabah kapı çaldı. Oo! Pastırma biraz azalmış olabilir çünkü pastırmalı yumurta yaptım. <laughs> Günaydın. Evet, bu akşam saat yirmide yine Sen Çal Kapımı Fox T V'de.
Abi herkes biliyor zaten ya.
Nasıl herkes biliyor?
Herkes her şeyin farkında zaten.
Vallahi mi ya? E, söylememe gerek yok mu yani bu akşam saat yirmide Fox'ta Sen Çal Kapımı dizisinin olacağını? Yeni
Bildiğiniz üzere dizilerde bir sonu vardır. Kimisi vurularak, kimisi eceliyle ölür. Benim de ölüş biçimimi at olarak seçmişler bu bölümde.
O zaman akşamı bekliyoruz. Binin bakalım ata.
Lütfen. Ortamda bir at varsa ona ben binerim.
Var boş ver. Sonra şey diyor. Engin'in süngüsü düşer. Tamam der gibi boynunu Süngünü düşüreceksin.
Kimin süngüsü? Düşürmem benim.
Tamam der gibi boynunu bükeceksin.
Benim süngüm düşmez. Benim...